Sosyal medyada yayılan bir şekilde marketlerde stickerlar oluşturuldu. Stickerlarda hayat pahalılığının sorumlusu Erdoğan ve Bahçeli gösteriliyor. İşte bu pahalılığın sorumlusu diye etiketler, stickerlar yapıştırıldı market raflarına ve bu bir anda sosyal medyada yayıldı. Arkasından Gençlik Devirecek isimli bir platform çıktı. Bu platformun tasarımcısı Mahir Akkoyun gözaltına alındı İzmir'de. Sonra serbest bırakıldı, eleştiriler üzerine sosyal medyada herkes paylaşmaya başladı. Birçok eleştiri yapıldı. Ben olayın bir başka boyutuna değinmek istiyorum. Bu kuruluş, bu platform kim, arkasında kim var, bir parti var mı bilmiyorum. Biraz araştırdım, bulamadım. Muhtemelen arkasından bir siyasi parti de çıkabilir. Çıkarsa o partiyi kutlarım. Gençlere bir alan açmışlar ve o alanda gençleri muhtemelen özgür bırakmışlar ve çok başarılı bir çalışma ortaya çıktı. Eğer arkalarında bir parti yoksa gençleri kutluyorum. Gerçekten muhalefete muhalefet yapılma dersi verdiler. İnsanları, toplumu arkasına almaya, muhalefeti birlikte yapmaya, topluma önderlik edip toplumu muhalefete katmaya yönelik çok başarılı bir uygulama. Eğer arkalarında bir siyasi parti varsa dediğim gibi o partiyi kutlarım. Eğer yoksa bu gençlere partiler sahip çıksın diyeceğim ama gençler partilere sahip çıksın, önderlik etsinler. Bundan sonra muhtemelen siyaset bu seçimden sonra bu tarzda gelişecek ve siyasi partiler artık bu hantallığını, bu köhnemişliğini, bu koltuk paylaşımı sistemine dönmüş, bu ağırlaşmış, hantallaşmış yapısını daha fazla sürdüremeyecek. İnsanların da ilgisi zaten bunu gösteriyor. Yine bu gençleri tebrik ediyorum bu yaratıcı fikirlerinden ve bu kadar ülke gündemine bir eylemi taşımış olmalarından dolayı gerçekten kutlarım.